Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz hardal otunun kavurması. Evet, bir arkadaşımız kavrulmasını da gösterin demişti. O yüzden ben göstermek istedim. Zaten neredense bir hafta olacak. Ben bunu salamuraya koymuştum. Şimdi biraz yetecek kadar süzgecimi alacağım. Bir sudan geçirip onu kavuracağım. Görüyorsunuz mis gibi olmuş. Rengi bile dönmüş, yani sararmış. Biz çok seviyoruz. Herkes sever mi onu bilemem. Şöyle. Göz kararı yetecek kadar. İstiyorsanız bir durulama suyundan geçirin. İstemiyorsan böyle sıkıp kavurabilirsiniz. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle. Çok güzel bir ottur. Evet, otumu güzelce bir sudan geçirdim, sıktım. Ocağımı yaktım, tenceremi koydum. Göz kararı sıvı yağımı ekliyorum. Böyle. Bu kadar yetecektir. İçerisine bir baş doğradığım soğanımı kavuruyorum. Yağım kızardı hemen hemen. Şöyle. Soğanım kavrulsun. Salçamı koyacağım. Soğanım kavruldu. İçerisine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Siz salça sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ama biz sevdiğimiz için koyuyoruz. Bu da kavrulsun. Baharatını vereceğim. Baharat da çok sevmiyorsanız az kullanabilirsiniz. İstiyorsanız hiç içerisine de koymayabilirsiniz. Bu da kavrulsun. Yumurtamı çırpıp içine boşaltacağım. Evet, üç adet yumurtamı güzelce çırptım. Böyle içerisine boşaltıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biberimizi de ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da karabiber koyuyorum. Siz istiyorsanız hepsinden bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Yumurtam pişsin, otumu içerisine ilave edeceğim. Şöyle kavrulsun bu. Evet, yumurtam pişti. İçerisine otumu boşaltıyorum. Şu şekilde. Güzelce bir beş dakika böyle kavuracağım yumurtasıyla beraber. Kimi önce otu kavurur sonra üzerine yumurtayı kırar ama ben bu şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Evet, beş dakikadır otumuz güzelce bir kavruldu. Ocağımızı kapatıyoruz. Çok lezzetli bir ottur. Biz çok seviyoruz. Evet, sunuma geçiyoruz. Kahvaltı için otumuz hazır. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz.